Burada lavabonun gideri ve sıcak soğuk su hortumları var.
Kapalı kapalı.
Gider vanası.
Hı hı.
Hidroforu göstereceğim ama şuradaki beyaz cihaz, onu bir kere görün diye Raymarine'in gyro kompası.
Hidrofor burada.
Yeri orası.
Hı. Yani dijital pusula o.
Dijital pusulası odur.
Hı hı.
Raymarine geldiğinde sorduğunda
Eğer dijital pusulaya yakın elektronik cihaz olursa pusula biraz kayabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer açık denizde gerçekten yol bulmayla
İşte ona çok yakın bir yere
Hı hı.
ilgili bir şey yapıyorsak bu tarafa çok elektronik cihaz koymamalıyız.
Koymamamız lazım.
elektronik cihaz, yangın tüpü, işte metal obje çok
metal
Peki onun şu anda bir sapma payı var ya, o belli bir şey verecek
yaklaştırmamak lazım.
o 3-4 derece olabiliyor diye Raymarine bunu devamlı söylüyor.
misiniz bize o sapma payını? Hı hı. Hı.
Ama bir kalibrasyon yapılıyor tabii
Yapılıyor.
Hı.
ki.
Hı hı.
Onu Sedat Bey Göcek'te Enes Bey'le yaptıracak Raymarine.
Hidrofor.
Hidroforumuz burada. Şimdi zaten bakın abi, şöyle göstereyim size de Sedat abi. Bak, birinci tank, ikinci tank. İkinci tank arka sancak yatağın altında. Birinci tank biraz öndeki yatağın altında.
Hı hı. Hı hı.
İskele taraftaki tank da mazot tankı.
Yakıt tankı.
Zaten burada şeması var.
Tamam, çok iyi.
Şu an birinci tank kapalı. Bakın birinci tank kapalı.
Evet.
İkinci tank açık vaziyette.
Hmm.
İkinci tankı kullanıyorsunuz şu anda.
Tamam.
Eğer bunların ikisini de isterseniz açabilirsiniz. Fakat iki tankı da kullanırsınız. Fakat hidroforu açtığınızda ikisinden bu sefer su çekmeye çalışıyor. Çok verimli su vermiyor. O yüzden sadece tankın bir tanesini kapatıp bir tanesini kullanırsanız daha verimli kullanırsınız.
Hmm. Peki önce hangisini bitirelim?
Hiç fark etmez.
Yani siz bilirsiniz yani şu an ikinci,
Dengesel anlamda soruyorum. Teknenin hafifleyecek ya, önü mü arkası mı diye. Hani hangisini bitirelim?
yani öndekini kullanabilirsiniz yani.
Öndekini kullanabilirsiniz.
Öndeki.
Evet.
Tamam. O zaman
Mesela ikiyi kapattım, biri açtım.
Şöyle, ikisi birden açık olursa ön taraftaki tank 5-6 santim daha yüksekte.
hmm.
Dolayısıyla ikisini aynı anda kullanırsanız seviye bileşik kaplar hesabı gidecek.
Tamam.
Öndeki önce bitecek.
Hı hı.
İkisi açıksa öndeki de bitmiş olursa hava çekecek bu sefer.
Hava çekecek. Anladım. Okey, tamam. O zaman önü açık, arkayı kapalı mı yaptık?
Şu an evet, önü açık, arka kapalı.
Tamam. Ön bitince arka yapacağız.
Evet.
Üçüncüsü nedir?
Üçüncüsü boştur. Üçüncüsüne herhangi bir hani ilave tank yaptığınızda buradan gene girişi sağlayabilirsiniz.
Bağlayabiliriz. Tamam.
Yani atıyorum o da ne demek? Su yapıcı falan bağlarsanız.
Tamam. Peki bu tankı ne işe yarıyor?
Bu hidroforun basınç su tankı. Size asıl suyu pompalayan kısım burası.
Hmm. Ha. Orayı basınçlıyor havayla, oradan basıyor.
Evet. Burası zaten atıyorum Suyu açtığınız zaman basınçlı gelmiyorsa su, yani biraz düşük geliyorsa, zayıf geliyorsa buraya bunun zaten barları var.
Tahliye mi? Hı hı. Havasını alıyoruz.
Evet, havası var. Bir pompa yardımıyla yani 3 veya 5 bar aralığında hava basıyoruz.
Basıyor muyuz oraya? Hava basıyoruz.
Evet. Suyu biraz daha tazikli göndersin diye.
Tamam. Güzel.
Filtresini abi göster bir de çok kısa.
He. Şurada filtresi var.
Hı hı.
Yani bunu zaten sürekli yapmanıza gerek yok.
Tamam.
Metal küçücük bir süzgeç.
Yani bak, evet, şurada bir tane süzgeç var zaten.
Anladım. Tamam.
Şurada şeyler var. Şu an açmak istemiyorum su gelmesin
Hı hı.
Tamam, tamam.
diye. Bunu iki taraftan bastırdığınızda zaten çıkıyor.
Çıkıyor. Temizleyip takıyoruz.
O evet, temizleyip geri takabilirsiniz.
Çok güzel.